Herkese merhaba, saha kenarına hepiniz hoş geldiniz. Ben İlhan Kavut. Bugün salı maçlarından bahsedeceğim arkadaşlar. Toplam yedi tane maç çıkarttım. E, La Liga'dan üç maç almışım. Bir tane Süper Lig'den almışım. E, bir tane Almanya Bundesliga'dan. Bir tane de Gençler Birliği'nin maçını aldım ikinci Lig'den. E, yine yedi tane maç çıkartmaya çalıştım arkadaşlar. Güzel maçlar bulduğumu düşünüyorum. Oranları aklınıza yatarsa onları ekleyebilirsiniz. Veya benim kuponlarım var. iki üç tane kupon yaptım. İsterseniz onları da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yine videonun sonuna doğru anlatacağım. E, videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone ve like yaparsanız beni de çok memnun etmiş olursunuz. Hemen bilgisayara geçiyorum. Maçları bunlar arkadaşlar. Toplam yedi tane maç çıkarttım. İsterseniz burada durdurup bir not alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, video uzamasın. Hemen kısa kısa geçelim. Çok uzun oluyor çünkü editi de benim için problem oluyor. Çok sürüyor editi de iki üç saat sürüyor. Hemen videoya geçiyorum. İlk maçım arkadaşlar Giresunspor Gençler Birliği. Ee, normalde birinci lige pek bulaşmıyorum, oynamıyorum ama e, Giresunspor'un bu seneki hali görürsünüz. Ligin son sırasında Gençler Birliği'ne playoff'a katılma çabası içinde. O yüzden oran biraz güzelken Gençler Birliği'ne güvenmek istedim. Giresun son hafta Sakarya'dan da yine üç gol yedi. Minimum üç gol yiyor zaten. Kendi evinde de Kocaeli'nden dört gol yemişti. Gençler Birliği ligin iyi takımı. Dış sahada normal bir performans sergiliyor. En azından üç galibiyet, üç beraberlik almış. Yani yenilmeden buradan dönecektir ama ben maçı da kazanacağını düşünüyorum. bir elli güzel bir oran var. Aklınıza yatarsa maç sonu iki önereceğim. E, maçın sürprizine de gidersek yine bol gollü bir Gençler Birliği galibiyeti alırsak buradan ilk yarıda ikiyi de deneyebiliriz. Güzel oranı var. Bir de bunu yine daha da sürpriz yapmak istersek benim hep oynadığım seçenek var biliyorsunuz. Deplasman iki yarıda kazanır. Güzel oranı var arkadaşlar. dört on üç. Ben Gençler Birliği'nin yine iki üç tane gol atarak kazanacağını düşünüyorum. Eğer Giresunspor bu maçta gol atamazsa Gençler Birliği iki sıfır bandına getirirse maçı bu dört on üçlük oranda güzel bir şekilde kazandırır diye düşünüyorum. İlk tercihim maç sonu iki. Dilerseniz dört on üçü de deplasman her iki yarıyı kazanır. Sürpriz kuponlara, sistem kuponları böyle deneyebilirsiniz. Ufak çıtırdan aklınızda bulunsun arkadaşlar. Geçelim diğer maçımıza. İstanbulspor Trabzonspor maçını aldım. E, Trabzonspor dördüncü sıraya kadar yükseldi. Kayserispor'la üçüncü lig için yarışıyor. Büyük ihtimal Kayseri'yi altına alır. İleriki haftalarda üçüncü sıraya kadar çıkar diye düşünüyorum. İstanbulspor zaten ligin sonunda düştü düşecek. yirmi yedi tane gol yediler. İçeride de dışarıda da kötü performans sergiliyor arkadaşlar. Bence Trabzonspor bugün e, çok rahat değil ama rahat bir skor. iki sıfırlık bir skorla kazanır diye düşünüyorum. Maç sonu iki önereceğim. Eğer gol yemezse burada Trabzonspor bence gol yemeyecektir. Abdullah Avcı geldikten sonra çünkü Trabzon çok gol yememeye başladı. Sadece üç gol yedi bir maçta. Onun dışında çok gol yemiyor arkadaşlar Abdullah Avcı geldikten sonra. E, burada handikapa da yönelebilir arkadaşlar. Bence Trabzonspor İstanbulspor'a handikap yapar diye düşünüyorum. Zaten İstanbul minimum iki tane gol yiyor. Yine iki sıfırlık bir galibiyet buradan çıkar diye düşünüyorum. İsterseniz handikapa da yönelebilirsiniz burada. Diğer maçım arkadaşlar, e, Werder Bremen kendi evinde Leipzig'i ağırlıyor. E, hafta sonu Leipzig Hoffenheim'ı yendi. Bu hafta sonu Leipzig dışında e, pek doğru dürüst bir e, maç çıkmadı Almanya Bundesliga'da. Leipzig güzel bir şekilde üç bir kazandı. Werder Bremen de Cuma günü oynanan maçta Mönchengladbach maçında iki iki berabere kaldı. Öne geçtikleri maçta üç dakikada iki gol yediler ve sonra geriye düşüp seksende yine beraberliği yakaladılar. Leipzig çok formda. Bence Leipzig kazanmaya yakın. Zaten oranda bir kırk ama bir kırktan Werder deplasmanında ben Leipzig'e güvenip oynamam. Ben yine burada gollere gideceğim. Werder Bremen Leipzig'e gol atacaktır. Leipzig kazansa da gördüğünüz gibi gol yiyor arkadaşlar. Hoffenheim'den de gol yedi. Hoffenheim ki son iki üç haftada biraz bocalıyor. Ondan da yine gol yedi. Hem de ilk yarıdan gol yemiş. E, Werder Bremen de Mönchengladbach deplasmanında öne geçtiği maçı iki ikiye getirdi ama kendi evinde yine iyi bir Werder var burada. Gördüğünüz gibi dört gol, iki gol. E, Union Berlin'i iki sıfır yendi. Frankfurt'a iki gol attı. Bir tek Leverkusen'e gol atamamış kendi evinde. Leverkusen de zaten ligin en iyi takımı. Leipzig deplasmanda da gördüğünüz gibi gol yiyor. Yani bol gollü bir maç geçecektir. Kendi aralarında oynadıkları maçlar da yine gollü geçiyor. Bence en iyi tercih var olur ama oran düşük bir otuz altı. Bunu üstle birleştirip oynayabiliriz. bir kırk dokuz bence güzel, ideal bir oran. Ben bu şekilde oynamayı düşünüyorum. Üst ve varı birleştirip oynayacağım. Siz isterseniz sadece karşılıklı gol varı oynayıp deneyebilirsiniz ama benim tercihim üst ve var olacak arkadaşlar. Ben bir otuz bandındaki oranlara oynamıyorum. Tabii tercih sizin. İsterseniz oynayabilirsiniz. Geçelim diğer maçımıza arkadaşlar. Vallecano kendi evinde Valencia'yı ağırlıyor. Ee, iki takım da aslında böyle kısır takım. Gördüğünüz gibi berabere kalıyor Valladolid. Vallecano kendi evinde. Barcelona'da yenilmemişti. Barcelona son dakikalarda attı golü. Beraberliği zor kurtardı. E, son haftada yine Valencia Barcelona maçı yine bir bir beraber bitti. Yine iki denk takımlar zaten son maçta da hep böyle bir bir, iki bir bandında geçiyor. Yine karşılıklı gol vardı önerecektim ben burada ama bundan vazgeçtim. Bundan vazgeçip iki üç gole gittim arkadaşlar. Kendi aralarındaki oynadıkları maçlarda iki takım da genelde e, bir birlik sonuca yatkın takım. Hele özellikle Valencia bir birliğe çok yatkın bir takım. Yine ben bir bir, iki bir bandında bir skor bekliyorum burada. O yüzden iki üç gole gittim. Zaten gördüğünüz gibi bir bir, iki bir, bir bir, iki bir kendi aralarında bir çekişmeler de var yani. O yüzden yine bir biri deneyeceğim burada. Özellikle bir bir bitme ihtimali çok yüksek bu maçın. Ben iki üç gole gittim. Ee, olur da bir takım ikinci golü atar kazanır diye ama iki üç gol, iki üç golün dışına çıkacağını zannetmiyorum. bir yetmiş yedi güzel oran var. Aklına yatarlar deneyebilir. Bunu da sürpriz kupona ekledim. Yine videonun sonunda anlatacağım. Aklınıza yatarsa değerlendirirsiniz arkadaşlar. Geçelim diğer maçımıza. Granada kendi evinde Sevilla'yı ağırlıyor. Sevilla hafta sonu yine Getafe'ye üç sıfır mağlup oldu. Granada Celta Vigo deplasmanında bir sıfır mağluple döndü. Ben burada aslında Sevilla tarafındaydım bugün. Çünkü Sevilla'nın bir kıpırdanma, bir reaksiyon göstermesi lazım. Burada Sevilla'nın Granada'yı yeneceğini düşünüyordum ama e, eksiklerine bakınca vazgeçtim. Önemli iki üç eksiği var. Özellikle Ivan Rakitic eksik. O yüzden ben yine Granada'dan da e, gol bekliyorum. Sevilla'nın yine gol yiyeceğini düşünüyorum. Çünkü özellikle Granada evinde e, gol atabilen bir ekip. Burada bütün maçlarını gördüğünüz gibi Barcelona dahil iki gol atmış. Betis'e zor bir rakip iki gol atmış. Bilbao zor bir rakip kendinde iki gol atmış. Bilbao Sevilla'dan şu an kat kat daha iyi defans yapabilen bir ekip. O yüzden ben e, Granada Bilbao'ya gol atan Granada'dan Sevilla'ya da atacağını düşünüyorum. Sevilla'nın da reaksiyon gösterip bir şekilde gol, gole cevap vereceğini düşünüyorum. bir elli iki karşılıklı gol var. Çok güzel bir oran. Bence yine o kadar eksiği olmasına rağmen Sevilla maçı kazanmaya yakın gibi geliyor bana ama ilk tercihim karşılıklı gol var olacak. Belki sürprize iki ve var ekleyebilirsiniz arkadaşlar. O size kalmış. Benim tercihim karşılıklı gol var olacak arkadaşlar. Diğer maçım arkadaşlar Atletico Madrid kendi evinden Getafe'yi ağırlıyor. Az önce Getafe'den bahsettik. Kendi evinde şey, deplasmanda Sevilla'yı üç sıfır yendi. Ondan önce de Valencia yendi. E, son iki haftadaki maçını kazandı. Biraz formda gibi görünüyor. Atletico Madrid de Bilbao deplasmandan eli boş döndü. Ama burada şu var ki Getafe'yi rahat yeniyor Atletico Madrid. Zaten biraz da Real Madrid'in gerisinde kaldı. Bir ara ikinciliğe kadar neredeyse yükselmişti. Puan alması gerekiyor Atletico Madrid'in. Yeneceğini düşünüyorum. Zaten şunu göstereceğim size. Şuraya bakın. Kendi evinde yani full. Minimum iki gol atıyor. Full kazanıyor. Getafe deplasmanında dediğim gibi son bir iki maçında biraz kazanmaya yakın. Berabere kalıyor, en azından kaybetmiyor ama ben Atletico Madrid'in kazanacağını düşünüyorum. Rakibini rahat yeniyor zaten. dokuz maçta sekiz kere kazanmış. Güzel bir üstünlük sağlamış rakibine. Oranı çok düşük. bir yirmi altı. Ben bunu bir buçuk üstle birleştirip öyle oynamayı düşünüyorum. Maç sonu bir ve bir buçuk üst oranı bir elli iki. Aslında iki buçuğa da çıkabilir. Ama tam sınırda yani. Ya iki sıfır ya deplasman atarsa iki bir. O yüzden sıkıntılı. iki buçuk üst sıkıntılı olur. Minimum bir buçuk üst bence olur. Maç sonu bir elli iki, bir buçuk üst ve bir elli ikiden bir buçuk üst ve maç sonu biri oynamanızı tavsiye ederim. Çok e, yüksek misliler oynuyorsanız bir buçuk üstüyle çıkarıp isterseniz sade bir yirmi altı deneyin ama benim tercihim maç sonu bir ve bir buçuk üstü olacak arkadaşlar. Sesim de biraz kısık bu arada, kusura bakmayın. Çok e, zorlanıyorum konuşurken. E, hakkınızı helal edin. Son maça geçelim. Espanyol kendi evinde Burgos'u ağırlıyor. E, aslında Burgos geçen senenin e, efsane defans yapan bir takımıydı. E, her maçında ilk yarı sıfır e, öneriyordum. E, deplasmanda olsa evinde olsa fark etmiyor. Yani on beş on yedi haftada falan sadece dört gol yemişti. Bu sene çok gol yemeye başladı. yirmi dört gol yediler. Yine kendi evinde az gol yiyorlar ama deplasmanda bu sefer kendi evinde oynadığı gibi oynayamıyor. Deplasmanda da bu sene çok kötüler. on sekiz gol yediler. Espanyol da zaten La Liga'dan düştüğü için bu lige biraz ağır gelmeye başladı. Yani şu an playoff'ta ama biraz daha yukarı çıkacağını düşünüyorum. Ben Espanyol'un Burgos'u zorlansa da yeneceğini düşünüyorum. bir kırk üç güzel oran var. Burada maç sonu bir öneriyorum. Ee, yanına ne oynayabiliriz? Yine Burgos'un ben bir şekilde maçı sıfıra bağlayacağını düşünüyorum. O yüzden ilk yarı sıfır, maç sonu bir, o da değerlendirebilir. Güzel yüksek bir misli oranı var, üç altmış bir. Aklına yatanlar da bunu sisteme, sürprize ekleyebilir arkadaşlar. Dilerseniz geçelim kuponlarıma. İlk önce iki maçlı bir kupon yapmıştım. Böyle banko düşündüm oranlardan. Trabzonspor'un maç sonu iki aldım. Bir de Werder Leipzig maçını da üst ve var aldım. iki on üç güzel bir oranı var. Yani güzel bir kupon oldu.
E, kaçmayacağını düşünüyorum bunun. iki on ikide aklınıza yatarsa bunu değerlendirin. Bir de üç maçlı böyle ideal çıtır bir kupon yaptım. Pardon dört maçlı. Yine aklınıza yatarsa bunu değerlendirin. Gençler Birliği'ni iki aldım buraya. Granada Sevilla maçını karşılıklı gol var aldım. Atletico Madrid Getafe maçını bir ve bir buçuk üstü aldım. Yine Espanyol Burgos maçını bir aldım. İsterseniz buradan bir e, maçı çıkartabilirsiniz. E, burası size kalmış. Bir de sürpriz kupon yaptım arkadaşlar. Burada yine yüksek dokuz oranı vardı. E, Başakşehir Sivas maçını iki üç gol aldım. Bunu e, videoya almadım, anlatmadım bu maçı ama iki üç gol barajında geçeceğini düşünüyorum. Kazanan olursa da Başakşehir kazanır diye düşünüyorum. Çünkü Başakşehir'in Sivas'a biraz üstünlüğü var. E, Sivas'ın en iyi pik yaptığı bir dönem vardı. Orada bile Başakşehir gelip Sivas'ı üç sıfır yeniyordu. O yüzden Başakşehir Sivas'a karşı bir şekilde de kazanabilir diye düşünüyorum. Ama ben yine de iki üç gole gittim. bir birde bitme olasılığı var. iki üç golü aldım burada. Burada City'nin final maçı var. Burada kupa maçı. Urawa Red Manchester City'nin, bunu da yine buraya aldım. Videoda anlatmadım. Karşılıklı gol var. Oranı bir seksen dokuz. Çok güzel yüksek bir oranı var. Urawa'yı son maçında ben izledim. Finale çıkmadan önceki maçında izledim. Çok isteklilerdi. O yüzden Manchester City'ye bir gol atabileceğini düşünüyorum. Özellikle zaten Manchester City çok gol yiyor bu aralar biliyorsunuz. Yani eksiği çok yok bu maçta ama bu maçı pek önemseyeceklerini zannetmiyorum. Çünkü hafta sonu yine Crystal Palace'la berabere kaldılar. Bir panik havası olabilir. Bu maça biraz yedek ağırlık çıkarsa o istekli Urawa Red'in bir gol atacağını düşüne, düşünüyorum. Denenebilir. bir seksen dokuz çok güzel bir oranı var. Belki de sürprize City kazanır ve karşılıklı gol var olarak alınabilir. Yani City kazanır yani çok iyi oynuyor biliyorsunuz. O da değerlendirebilir ama karşılıklı gol var. Bu kupon için güzel bir tercih olur diye düşünüyorum. Buraya Valence, Vallecano Valencia maçını aldım. iki üç gol. Bir de yine Atletico Madrid maç sonu bir ve bir buçuk üstünü aldım. dokuz oranı var arkadaşlar. Aklınıza yatarsa yine bu kupon oynamak isterseniz değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Veya dediğim gibi buradan bir maç alıp diğer kuponla bir maçı maç alıp kendi kuponunuzu kendi şansınızı da yine değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. Zaten sesim çok kısıldı. Kusura bakmayın tekrar. E, çok zorlanıyorum konuşmakta. E, bugünlük bu kadar. E, çarşamba videosu da çekeceğim inşallah bir aksilik olmazsa. Aklınıza yatan kuponları, tahminleri değerlendirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol şans diliyorum herkese. Hoşçakalın.